Telefonumuz hattaymış, onu alalım. Selamünaleyküm. Hayırlı sahurlar efendim.
Esselamun aleyküm.
Aleykümselam. Kahramanmaraş'a selamlar. Emre Budak, buyurun efendim.
Evet efendim. Merhabalar hocam, nasılsınız?
Merhaba. Allah razı olsun. Teşekkür ediyoruz. Sizlere de afiyet diliyoruz.
Ben teşekkür ederim. Ee, hocam şöyle bir şey, bir sorum olacak size. Ee, ben e, alkol kullanıyorum. Ee, bundan e, bir sene önce alkolü bırakmıştım, tövbe ettim. Ee, bir sene hiç kullanmadım, namaz kıldım. Hayatım çok düzene girdi. Ondan sonra tekrardan bir arkadaş ortamına girdim. Orada ağzıma sürdüm. Tekrardan kullanmaya başladım.
Ya.
Ve hayatım e, gerçekten değişti. E, panik atak hastasıyım bir de. E, bayağı kötü günler geçirdim. E, yani tekrardan tövbe etsem hani e, yani korkuyorum hani nasıl Allah'ın gazabına mı uğradım diyerekten. Nasıl, ne yapabilirim hocam, bana yardımcı olabilir misiniz?
Önce şunu sorayım e, Emreciğim. E, arkadaş çevresi dedin ya, sana demediler mi yani sen tövbe ettin gelme ya içme yapma etme demediler mi?
Ee, şöyle söyleyeyim, e, hocam yapma etme demediler açıkçası. Şu şekilde hani içebilirsin falan filan gibisinden, hani bir tane iç ne olur sanki gibisinden, onun etkisiyle tabii insanlar söyleyebilir.
Ya.
Benim de hatam var bunda. Kabul ediyorum.
Elbette tab tabii sen istemedikten sonra dünya gelse içiremez de. Ama arkadaş da, arkadaş dediğin gerçek dost da insanı günaha sürüklemez.
Tabii ki de.
Yani bıraktın, tövbe ettin, arkadaş saygılıyız sana diye teklif de etmezler. İyi arkadaş seçmek lazım. Birincisi bu. İkincisi, bugün araman zaten senin bir pişman olduğunu gösteriyor.
Evet hocam.
Pişman olmak iman alametidir. Kalbinde iman olan insanın bir günahtan dolayı yüzü kızarır, pişmanlık duyar. Pişman olmuyorsa zaten iman kalmamıştır. İman seni zorluyor. İnandığınla yaptığın arasında çatışıyorsun şu anda. Ve kendini kendini kınıyorsun. Buna da nefsi mül, nefsi levvame derler. Yani bir iyisin, bir, bir Rahman'dan tarafı, bir şeytandan tarafı yol alıyorsun. Burada Allah-u Teala'nın bize gösterdiği yol şudur sevgili kardeşim. Bir, içki tüm kötülüklerin anasıdır. İçki sarhoş kafayla insana her günahı işletir. Bunu biliyorsun. İkincisi, tevbe kapısı her zaman açıktır. İnnallaha tevvabur rahim. Şüphesiz Allah çok çok tövbeleri kabul eden ve merhamet sahibidir. Buyuruyor ki Rabbimiz, Kul ya ibadiyellezine esrafu ala enfusihim la taknatu min rahmetillah innallaha yaghfiru zunube cemi'a innehu huvel gafurur rahim. Ey nefislerine zulmedip haddi aşan kullarım, yani tövbelerini bozan, günaha dalanlar, Allah'tan ümidi kesmeyin.
Allah bütün günahları affeder. Çünkü o çok çok bağışlayan, çok çok merhamet sahibidir. Mevlana'nın sözünü bilirsiniz. Ne diyor? Baza baza her an çesti baza. Ger kafirü gebru putperesti baza. İndergehi madergehi nevmidinist. Sad badeger tövbe şikesti baza. Gel gel. Ne olursan ol yine gel. İster kafir ol, ister mecus ol, ister putperest ol yine gel. Bu dergah, bu kapı ümitsizlik kapısı değil. Bin kere tövbeni bozmuş olsan da yine gel diyor. Gidecek başka kapı yok. O kapıya gideceğiz. Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor.
Evet.
Bir yola giden insan azığıyla beraber hayvanın üzerinde durdu, yere indi, yorgunluktan uyuyakaldı. Bir de uyandı ki hayvanı azığı çekmiş gitmiş. Suyu, yiyeceği, giyeceği her şey hayvanın üstündeydi. Hayvan almış başını gitmiş. O tepeye koşuyor, bu tepeye koşuyor. Ne gelen var ne giden, ıssız bir yerde artık gelecek gidecek de yok. Ümitsiz bir şekilde öleceğim burada diyerek yorgunluktan takatsiz uyuyakalıyor. Bir de uyandığında bakıyor ki hayvanı kişniyor. Başına gelmiş. O insan ne kadar sevinir? Azık gelmiş, yiyecek gelmiş, biniti gelmiş. Allah kulunun tövbesine bundan daha çok sevinirdi. Cenab-ı Hak tevbeye seviniyor. Kullardan istenen günahını bilmektir, tevbe etmektir. Sen de bugün e, tevbe edeceğim dedin. Az sonra, bugün cuma sabahı bak Emre'cim, mübarek gece.
Evet, evet hocam.
Az sonra biz bir tevbe istiğfar duası yapacağız.
Evet.
Ardından da hatim duası yapacağız. Her hatmin sonunda kabul olunmuş bir dua vardır buyurmuş Peygamber Efendimiz. Hem de bugün hatim duası kim için biliyor musun? Benim dedem Mustafa Karataş için.
Aa, gerçekten mi hocam?
Evet, akrabalarımız, amcamlar, yeğenler, herkes hatim okudu. Onlarca hatim. Kaç hatim Müşteba? Yedi hatim. Yedi hatim okumuşlar bugün Ramazan'ın başından beri. Bugün dedem için de hatim duası yapacağım. Sen de o dualara amin de inşallah biraz sonra.
Amin inşallah, Allah rahmet eylesin hocam.
Amin, amin. Allah razı olsun. Tevbe duamızı da yaparız inşallah. Yarın sabah namazını kılarsın tertemiz.
İnşallah hocam.
Gusül abdestini alırsın.
İnşallah hocam.
Cuma'ya da gidersin cuma günü.
Gerçekten sizinle konuşunca da çok rahatladım bu şekilde. İnşallah o huzurlu günlerime dönmek istiyorum.
İnşallah. Bak, huzur kalpte, kalbin huzurunu kimse kimse başka bir şeyle sana veremez.
İnşallah döneceğim hocam.
Namazın, Kur'an'ın, tövbenin verdiği huzur kim verecek sana? Allah'ın yolundan başka gidebileceğimiz yol var mı?
Doğru söylüyorsun.
Geçici fani dünya. Onun için tebrik ediyorum bu aramandan dolayı. İnşallah o günahlara bir daha yapmamak üzere tövbe ederiz bugün.
İnşallah hocam.
Hadi muhabbetlerimi sunuyorum.
Dualarda bekliyoruz seni inşallah.
Hayırlı sahurlar hocam.
Sağ ol kardeşim.
Kendinize çok iyi bakın.
Allah'a emanet ol. Hayırlı haberlerini bekliyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.